Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün videolarım, yani videolarıma tepki yapacağım. Evet. Bir tane video yüklüyorum şu an. Mafaflet oynadığım bir video. En baştan videolarımı ilk videomdan başlayarak videolarımı yani izliyorum, tepki veriyorum. Ee, şu ana kadar neredeyse hiç izlemedim çünkü kendi
Şimdi sizlerle
ya burada sesim çok kötü çıkıyor. Bu videoyu atlasak mı?
hangi şey?
Evet. Bu videoyu ah şu.
Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, burada bir end portalı.
Ve kırdım mal gibi. Sonra yeniden yapmaya çalışıyorum, olmuyor.
Eğer şimdi Ender.
Evet yani. <laughs> Yani ben şu an bir video yükleniyor. Hala portal açılmadı. <laughs> Çıldırıyorum. Arkada çıldırıyorum ama fark ettirmemeye çalışıyorum. Ses çıkarmıyorum.
Var.
Fark edilmesin diye. Her yeri yaktım. Ya ben bu videoyu yani bu videoyu çok fazla tepki yapamam. Açıklama videosu mu? Ama şu en çok şu video. <laughs> Çok komik olacak. on iki dakika mı? Retro Bro kaldım video.
Arkadaşlar inanamayacaksınız ama dükkanda Retro Brock var.
Ve ben bugün geleceğini biliyordum. Ee, ama bundan önce bir video çekecektim. Gel, Retro Brock gelecek, nasıl olacak öyle bir video. Ve gördüğünüz gibi Retro Brock dükkanda.
Evet arkadaşlar, ben demiştim. Bugün Retro Brock'un geleceğini biliyordum.
Evet, Retro Brock on üçüncü gün hediyesi. Ve ben de mal gibi Retro Brock açmadan başka bir şeylere bakıyorum.
İşte yeni kostüm Retro Brock.
Yani çok bir şey değişmiyor. Evet. Yani ben böyle sesimi kendim başka videolarımda duydukları sesimi kendi normal duyduğum gibi olmadığından böyle saçma bir garip bir şey.
Ve bunu da aldım.
Bu videoda başka bir şey böyle ilerleteyim yani. Şu videolarda Evet.
Arkadaşlar.
Evet, bu video pek bir şey olmadı. Açıklama videosu.
Merhaba, bugün sizlere bir şey açıklamak istiyorum. Zaten benim kanalıma birkaç tane video daha atacağım. Üç videodan fazla video olacak tabii.
Ama tüm bebek kanalını açmama gerek aslında açtım.
Ee, ba ve ba attığım bazı videolara e, yaş kısıtlaması gelecek, en son attığım videoya geldiği gibi.
Var arkadaşlar.
O yüzden yeni bir kanal açıyorum. O kanalda videoları aynısını tekrardan yayınlayacağım. Ee, bu kanalımda da <laughs> yani büyük ihtimal şey yaş kısıtlaması gelmez diye düşünüyorum videolarına.
Ben bu kanala başka
Ee, kanalın adı da Ahmet Emin Böbüş.
yaş kısıtlamasının yaş kısıtlamasının gitmesi için sadece kanalımı onaylamam gerekiyormuş. Ve ben de kanalımı onayladım. O yüzden yani izlenebiliyor şu an.
Evet. Bu kanalda izleyebilirsiniz yaş kısıtlaması gelen videoları.
Daha videoma yaş
Bay bay.
O yüzden bu videoyu silmeyi düşünüyorum. Ha. Şu videoda ablam da yanımdaydı ya.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte şu Harry Potter mektubunu bir yerden almıştım. Bulmuştum. Ama mührü kırıldı tabii ki de aldım da.
Dayım. Yatarak.
Bunu boşver, bunu açmıştım. O yüzden mührü kırık. Ee, e, bugün sizlerle birlikte tekrar açacağız.
Ya. Bir video oldu.
Evet. Arkasında zaten
Ya ben kameradan ters okunduğunu görüyorum.
ama ters görünüyor yazılar.
Şuraya yer diye görüyorum şurayı.
Yer bozuldu. Şurası.
Şuraya yazıyormuş.
Her neyse. Açıyorum mektubu.
Ben ters görüyordum kameradan.
Ve direkt şöyle bir
Ee, ben son videoda düz görüyorum.
şey var. Ve içinde bir tane de
Ben videoda da ters görüyorum diye düşündüm.
e, bilet var.
Bir
Platform dokuzlu çeyrek bileti. Tabii ki de ters görünüyor.
ters görünüyor ama e, ters göründüğünü
İlk başta bu, evet, şu an yanımda ablam da var. Kanalını hatta öne çıkarmıştım. Öne çıkan kanal olarak da. E, mektup hangisiydi?
görüyorum. E, önceden zaten kanalımda bir videosu var.
Ha, mektup buydu. Burada alınacaklar listesi var. Bu mektup ama. Mektup böyle. Evet.
Sesi tek bu.
Gördüğünüz gibi.
Bu da alınacaklar listesi. Hani okuyordu ya filmde işte bu bilmem ne bilmem ne bunu alacağız diyordu.
Ben ben video çekeceğim ablamın
O da almaya gidiyordu. Onun listesi.
Evet.
Ama İngilizce mektuplar falan.
Aa, keşke resmi
Mesela ben okuyamıyorum, beceremiyorum.
Arkadaşlar bunu herhalde çakma yapmışlar. Biz zaten çakma diye inceleme şey yaptık. Yani
Çakma.
Evet.
inceleme videosu çektik. Bakın hatta arkaları falan boş.
Arkasında bir şey olması lazım hatırladım.
Mühür, mühürü başarılı yapmışlar. Mühürü başarılı bir şekilde yapabilmişler ama öbürleri olmamış tam.
Ee, biraz yamuk, biraz yamuk ve
Mührü ya.
Yamuk değil.
mühürü kırık.
Mühür kırıldığı için yamuk gibi geliyor. Yani normal olsa yamuk olmadığını anlarsın.
Yok basbayağı yamuk.
Evet. Var görmüş.
Daha dayanamam. Oo, videom yüklenmek üzere. Evet, Salı gününün ikinci videosundayız. O birinci videosu Human Fall Flat oynadığım video. Ve Human Fall Flat'in nasıl indirebildiğini ablamın kanalında bir videosu var. Heavy modda indiriyoruz. E, ablam ama videoda pek iyi başarılmıyor <laughs> ve videoya yaş kısıtlaması geldi. Ablam kanalını onayladı mı? E, görünür ve ablamın kanalı şu an ben e, kanallar kısmına koydum, öne çıkardım. Her neyse, hafta içeri video geliyor ama bazı günler videosunu açıyorum.
Merhaba arkadaşlar. Ee, başlıktan yani zor bir şey söyleyeceğim. Sonra başlıkta okumuşsunuzdur. Hafta, hafta, hafta içi daha çok, daha sık video gelecek. Hafta sonu video atmıyorum. Hafta içi de bazı günler video atıyorum. Haftada birkaç kez video gelecek artık.
Ama videolarımın başını çok...
Bay bay.
Evet, bu video en kısa videolardan biriydi. Bu da en kısa ikinci videoydu.
Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Ee, size bir şey söylemek için geldim. Yarın e, çok fazla video gelebilir. İhtimal ondan sonraki gün de çok fazla video gelebilir diye düşünüyorum. Yani yarın
Hafta içleri video gelecek.
ve öbürsü gün çok fazla video atacağım. Yani ben video sayısında biraz artış yapacağım. Yani, yani bu arada Ahmet'in bu kanalını ben de bulamıyorum. O yüzden e, Minecraft'ta portalı bulduğum videonun yorumunda da e, onu yaptım bilerek yorum yaptım. Ondan hesap bulabilirsiniz.
Ahmet'in Böbüş dediğim gibi tekrarlıyorum. E, Minecraft'tan portal bulduğum videoda yorumu var. E, İşte oradan tıklayıp abone olabilirsiniz isterseniz.
Onun videoları da bu hafta sonu, yok hafta sonu değil de e, karne günden sonra başlayacak, yani iki haftadan sonra başlayacak. İyi günler.
Evet ve yani bu video çok uzun yani. Yapmama gerek yok gibi. Ama gene
Merhaba arkadaşlar, bir önceki videomu sildim. Çünkü o bu da olmayacak gibi yani. Ulti kullandım.
yakınlaştırayım da.
Başka bir yere alayım ya.
Bu
Tamam.
başka bir uygulama kullanmıştım. Ama artık eski uygulamaya geri döndüm ve kamerayı
Neyse.
kaç gündür
Çok önemli değil.
bu sıvıdan terledim.
Maça giriyorum. <laughs> Daha bir maça daha.
Acayip terletiyor bu sıvı.
Ah.
Ama bu arada böyle çok komik görünüyorum.
O yüzden bence oyundan hele oyunda tehlikeli karakterler
Ha, ha bir de Minecraft oynadığım videoyu ben şu an açacağım yani.
Kerim altmış bir, Kerim sıfır bir. Ben herkesin Kerim burada.
Arda arda iki video
Kerim'in bir an adını değiştirdiğini sandım. Güzel karakter seçimi.
Bir Minecraft
Ee, Byron'la yok. Byron Edgar
videoda
diyecektim ama o bende. Zaten Edgar'ın önünde bir anlamı kalmadı. Byron gören bazıları yazıyor, buna, buna para mı verdi?
Cannot be!
Diyecektim Brawl Pass'ten çıkardı. Bir kere Colette çıktı. Bir tane Edgar vardı. E, almama gerek kalmadı diye üzüldüm. Sonra Colette olduğunu animasyonunu bilmiyorum.
That was a big mistake.
E, ne seçiyorum? Ne demek seçmek? Ne demek?
Ben de suratına bak.
Videolarım burada. Evet, az önce bir videolarım ve ya biraz konuşalım. Evet. Evet. Biraz Brawl Stars oynarken biraz konuşalım. Biraz videomun yüklenmesini bekliyorum.
Try some snake oil extract.
Evet. Ee, değil diyeceğim. Aa, B altı niye ne oldu ya? Bu ne? Galiba internete çok yüklendim. Evet. İnternete çok yüklen yüklendim her neyse. Ee, şuna diyeyim ki ha, böyle ben InShot diye bir uygulama kullanıyorum. Oradan kapak fotoğraflarını hazırlıyorum. Google'dan kapak fotoğraflarını indiriyorum. InShot'tan kapak fotoğraflarına bir şey ekliyorum. InShot diye bir uygulama. YouTube Studio'm var. YouTube Studio'dan e, şöyle oluyor. Bunu basıyorum. Şuna basıyorum. Ve basıyorum. Değiştir dedim. Ve bir fotoğraf seçiyoruz. İşte fotoğraf seçme işlemi böyle gerçekleşiyor. E, Minecraft koymaya çalıştım. Bak hemen videomun yorumu, yorumu orada. Bakın. Denetleniyor, işleniyor. Biz arkadaşlar bu videoyu da eleştireceğiz. Tabi olursa. Evet, e, InShot uygulamasını Play Store'dan ücretsiz indirebilirsiniz. Neymiş o?
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Human Fall Flat oynayacağım. Evet. Ama şöyle bir şey var.
Bu biraz aslında çıkmıyor.
Ben bu oyuna para verdim.
Çünkü ben
Ben bu oyunu internet üzerinden indirdim. Eskiden gene yaptığım gibi yapıyordum aynı yöntemle. Şöyle korsan yapmıştım özelleştirden. Karakteri özelleştir, başlığı seçten korsan şapkası seçmiştim. Mikrofonu kapattım. Üstünü seçten korsan kostümünü seçmiştim.
yani seç demeden çıkarsanız zaten o kostüm üzerinizde olmuyor.
Pantolonundan korsan pantolonu. Modelden hiçbir şey seçmiştim.
Model seçmedim.
Şuna bakın. Ee, ee.
Karakter
Neyse. E, keşke ama şunu
seviye seçebilseydim diyorum. Çünkü seviye seç yani. Şöyle ki e, seviye seçmek. Seviye seçtim mi istediğim seviyeden başlayabilirim ama buradan ilk seviyeden başlıyorum.